Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi bütün takipçilerime bir kısa bir şey anlatacağım ve sonrasında sizlerden bu videonun altına yorum bekliyorum. Hem de fikir verin, hem de akıl verin, hem de bu durumla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Bursa Nilüfer Balkan Mahallesi'nden muhtar adayı oldum. Dedim ki burada kendimi gösterebilirsem eğer, çalışkanlığımı gösterebilirsem eğer, ondan sonra e, kamu kurumu niteliğini taşıdığım için de birçok kamu kurumlarına girip insanların sorunlarını dile getirebilirim. Ve bu Türkiye'de bütün takipçilerime faydası olacağını düşündüğüm için buralardan girişim yapıyorum. Hem de mahalleye hizmet etmek için. Ne yapıyoruz? Muhtarlık sadece ne yapabilir arkadaşlar? Broşür dağıtabilir. Şöyle bir broşür yaptık. Tamam mı? Bu broşürleri biz gidiyoruz, e, kapılara koyarak dağıtıyoruz. Doğru mu? Arkadaşlar, ama bunu sahte yaparak, yani e, yalan söyleyerek, yalan bilgiler paylaşarak, insanların algısını kandırarak bir yerlere gelmeye çalışan ya da adaylığını koyup kazanmaya çalışan bazı insanlar var. Bunlar yetmiyor. Benim kim olduğumu tabii tam kestiremiyor şu anda. Tamam, YouTuber olduğumu biliyor ama ben bir girişim yaptığım zaman neyin nasıl olacağını çok iyi bilen bir insanım. Ve bana kim ne yaparsa ben on misli gelen bir insanım. Arkadaşlar, ben bu broşürleri dağıtıyorum ve ben bu broşürlere para veriyorum. Değil mi? iki bin tane, üç bin tane bastırıp dağıtıyoruz. Bu broşürleri dağıttığım yerlerden bu broşürlerimi arkamdan topluyorlar. Bak, saygısızlığa bak. Bir kişi var sadece. Diğer arkadaşlarımız ne güzel adaylıklarını koydular. Güzel bir şekilde yarışıyorlar. Broşürlerini dağıtıyorlar. Herkes dağıtıyor değil mi? Ne güzel. Ama bir tane var. Şu broşürümü toplayıp kendi broşürünü asıyor buraya. Hepsini not ettim. Hepsinin ekran görüntülerini aldım. Ama bu şahıs bizim binanın arka otopark girişinden içeriye girmeye çalışıyor. Sonra arabanın bir tanesi içeriye girerken kapıyı açtığı için oradan balıklama dalıyor. Ve benim binamın içerisindeki bütün bu broşürleri çıkartıp kendi broşürünü asıyor. Ve bunu kamera yakalıyor arkadaşlar. Bizim her yerimizde kamera var. Bina içinde de, binanın etrafında da, merdiven girişlerinde de kameramız olduğunu maalesef bilmiyor beyefendi ya da hanımefendi. Kameraya yakalandınız.
Şimdi bunları tek tek not ettim. E, video kaydını da aldım. Eğer ki bu sahte hareketlerle oy toplamaya çalışıyorsa ve bundan dolayı insanların algısını bu şekilde kandırmaya çalışarak eğer o muhtarlık kazanmayı düşünüyorsa avucunu yalarsın. Sen avucunu yala. İkincisi, kime çattığını bilmiyorsun. Vallahi büyük cesaret. Sendeki büyük cesaret. Şimdi benim yaptıklarımı ve yapacaklarımı göze alamadın demek ki. Benim binamın kapısına kadar gelebileceksin. Broşür dağıtmana bir şey demiyorum. Gel dağıt. Benim broşürümü niye söküyorsun? Sökmedin mi? Video kaydında ben bunu ispatlayacağım. Hele bir kazanma ihtimalin olsun. O zaman neler olacağını göreceksin sen. Bu bir saygısızlıktır. Bu bir terbiyesizliktir. Instagram'larda gidip sahte beğeni bot alıyorlar arkadaşlar bunlar. Asfaltları dökülüyor. Asfalt dökülüyor. Sanki asfaltı kendi yapmış gibi gitmiş oraya. Asfalt döküldü. Şimdi başka mahalleye gidiyoruz. Belediye başkanı gibi sanki. Muhtarlık veya muhtar adayları siyaset yapmaz. İcraat yapar. Vaatlerini verir. Der ki ben bunu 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 yapacağım. Yapılmış bir şeye gidip ben yapmışım gibi nasıl söyleyebiliyorsun? Nasıl insanları kandırabiliyorsun böyle? Demek ki muhtarlık adaylıklarında böyle illegallik, böyle işgüzarlık olabiliyormuş. İki yıl sonra gelecek denilen asfaltı ben döktüm buradan. Ne zaman bunun haberini yaptım? Hepsini not ediyorum tek tek. Şimdi ben buradan takipçilerime soruyorum. Ben ahlaklı bir insanım ve ahlakımla gitmeye devam edeceğim. Ama kim bana ahlaksızlık yapıyorsa veya terbiyesizlik yapıyorsa ya da millete yalan söylüyorsa ben aynılarını yapmam ama karşılığını misli misli veririm. Misli misli de vereceğim. Hepsi usulüne göre. Öyle illegallik yollarla insanları böyle tam adamına çattın ya, seninle, sendeki büyük cesaret. Hayranım senin cesaretine. Senin cesaretine hayranım ben. Ben neye karşıyım biliyor musunuz? Ben sahte işlere karşıyım. Yalan işlere karşıyım. Yoksa hiç kimse umurumda değil benim. Kimseyi de rakip olarak görmüyorum ben zaten. Herkes kendine göre güçlüdür. Ama adabıyla yapacaksın bunu. Afiş asamazsın. Broşür dağıtabilirsin sadece. Başka bir şey yapamazsın. Yapab- yapabileceğin sadece bu var. Ama girip de benim broşürümü sök demedi sana kimse.
Bunların hepsini not ettim, koydum köşeye. Yarın bir kazanma ihtimali olsa zaten benim itirazlarım ve delillerimi sunduğum zaman zaten bu iptal olacak senin kazanman. Ben kazanacağıma inanıyorum, Allah'a şükürler olsun. Sağ olsunlar. Ee, dürüst bir şekilde gittiğim için bana destek veriyor Balkan Mahallesi. Ama sen benim broşürlerimi topluyorsun, kendi broşürünü asıyorsun. Buna asla müsaade etmeyeceğim. Şimdi takipçilerime soruyorum. Şimdi bu arkadaşımız yürek mi yemiş? Ya da bu cesaretli mi? Ya da beni tanıyor mu, tanımıyor mu acaba? Mesela sizin düşünceniz nedir? Bu videonun altına bir yazın bakalım, bekliyorum. Ben olsam ben kendimi karşıma almam. Bak, dürüstlükte sıkıntı yok. Dürüstsen amenna. Ama iş sahtekarlığa girerse, iş yalana girerse, iş bunlardan dolayı da bir yerde kazanma oluyorsa işte ben orada haksızlığa karşı dik duran millet sloganımı tekrar gündeme getiririm. Ha, beni tanımıyor musun kardeşim? Kiminle uğraştığının farkında değil misin kardeşim? Kim olduğun umurumda değil benim. Benim neler yapabileceğimi hesaplamadın mı? O zaman benim neler yapabileceğimi takipçilerim şimdi bu videonun altına yorum yazsınlar. Sen o yorumları oku. Şimdi benim neler yapabileceğimi göreceksin. Delilleriyle benim bu broşürlerimi nasıl kaldırdığını da ispatlayacağım. Az kaldı, bekle.